Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Kur'an-ı Kerim'in dışında kalan ayet demediği sözlerinin hadis olarak kaydedildiğini biliyoruz. Ümmeti Muhammed'in 2. 3. ve 4. asrında büyük hummalı bir çalışmayla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şeriflerinin diğer ümmetlerde olduğu gibi kaybedilmemesi için bir toplama, kayıt altına alma, kitaplaştırma, tasnif etme çalışması yapılmıştır. Bu çalışmayı yapanlardan biri de Ebu Davud Süleyman Es-Sicistani isimli zattır. 275 yılında, hicretin 275. senesinde vefat eden Ebu Davud saygın hadis alimlerinden birisidir. Yaklaşık olarak Buhari'nin ve Müslim'in çağını yakalamış, yani ilk büyük hadis alimlerinin zamanını görmüş bir alim olarak ismi haklı bir şöhrete kavuşmuştur. Ebu Davud kelimesi nihayetinde bir insan ismi olarak kaydedildiği halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin 5000'den fazla hadisinin toplandığı bir kitap adı olarak daha çok meşhur olmuştur. Sünen-i Ebu Davud olarak bilinir. Sünen-i Ebu Davud. Sünen-i Ebu Davud, Türkçeleştirecek olursak Ebu Davud'un hadis kitabı demektir. Yani Ebu Davud insan ismi. Ebu Davud'un yazdığı hadis kitabıdır. Ebu Davud'un bu kitabında namazından, haccından, kurban kesmesinden, edebinden, çocuk yetiştirmesine kadar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bize intikal eden 5200 civarında hadis-i şerif vardır. Alimler bilhassa fıkıh ilmiyle meşgul olan alimler bu sözünü ettiğimiz Ebu Davud isimli kitapla çok yoğun bir ilgiyle alakadar olmuşlardır. Çünkü Ebu Davud pek çok fıkıh konusunun, yani fıkıh dediğimiz nedir? Namazımız, orucumuz, haccımıza dair, ibadetlerimize dair, siyasetimize dair bilginin ana kaynağını oluşturan hadisler ihtiva etmektedir. Ebu Davud, Sahih-i Buhari ve Sahih-i Müslim gibi Her hadisi sahih olan bir kitap değildir. Yani birimiz çıkıp ben bunu Ebu Davud'da gördüm deyince %100 Ebu Davud'da gördüğü için %100 Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ait olduğunu iddia edemez. Alimlerin Ebu Davud'daki hadislerin çok önemli bir bölümünün sahih olduğunu, hasen olduğunu tespit ettiklerini söyleyebiliriz. Ama Ebu Davud'un içinde de, yani bu 5200 hadisin içinde de hadis alimlerinin hadis konusunda ehliyetli, kapasitesi ümmet tarafından kabul edilmiş alimlerin bu hadisin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ait olup olmadığı konusunda tereddüdümüz var dediği hadis-i şerifler de vardır. Bu sebeple Ebu Davud, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emanetinin ihtiva edildiği kaplardan bir kaptır. Ama bu kabın içinde tıpkı pirincin içindeki pirince benzer ama pirinç olmayan karışık maddeler bulunabileceği gibi Ebu Davud'un içinde de bu tip alimler tarafından bu %100 Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ait olmayabilir dedikleri hadis-i şerifte vardır. Ama her halükarda pirincin içindeki bir iki taş kadar bir orandan söz ediyoruz. Ebu Davud, Sünen-i Ebu Davud, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine emanetini ihtiva eden temel kaynaklardan bir kaynaktır. Ciddi, saygın bir yeri vardır. Ümmeti Muhammed'in kültür kitabı değildir. Ansiklopedisi değildir. İman, amel, akide kitabıdır. Ciddi bir şekilde ilim ihtiva etmektedir. Vahyin bir bölümünü yansıtmaktadır. Elbette kendi kapasitesindeki alimlere, ilim talebelerine hitap etmektedir. Ama Buhari'den ve Müslim'den sonraki en değerli kaynaklarımızdan biri olarak raflarımızda, beyinlerimizde yeri vardır. Velhamdülillah.